Ehliyet Rehberi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere direksiyon eğitimi dersi sınavı değerlendirme formunu inceleyeceğiz. Yani direksiyon sınavına girdiğinizde sınav yapıcıların sizi hangi adımlarla değerlendirdiğini birlikte bakacağız. Bu videomuz iki aşamadan oluşacak. Bu birinci aşamamız. Bunun akabinde internette de bulabileceğiniz ek dört formu bulunur arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nda bağlı bulunan sınav yapıcılar, sınav komisyon başkanı ve sınav komisyon üyesinin elinde bulunan tabletlerde bu ek dört formundaki maddeler yer alır ve sizlerin sınav içerisindeki hareketleri, davranışları bu maddelere göre değerlendirilir. Şimdi gelin birlikte bu maddeleri incelemeye başlayalım. Şimdi burada gördüğünüz gibi öncelikle benim anlatmam gereken bu formu bilmeniz gerekiyor. Bu formda mavi mavi, sarı sarı, kırmızı kırmızı şeyler yazıyor gördüğünüz gibi. Öncelikle bunlar nedir? Buna bir bakalım. Arkadaşlar, mavi renkle işaretlenmiş maddelerden beş tanesini ihlal eden kursiyerin sınavına son verilir. Yani diyor ki bu mavi renkteki on dört maddenin beş tanesini ihlal ederseniz sınavınız bitiyor. Birazdan detaylı bakacağız. Sarı renkte işaretlenmiş maddelerden herhangi birini iki kere veya farklı maddelerden iki tanesini ihlal eden kursiyerin sınavına son verilir. Bakın burada olay çok farklı. Hemen şuradaki maddelere bir bakalım. Mesela burada sarı sarı yazıyor. Neymiş bu? Duraklama veya park etmede şeridin sağına veya kaldırıma yeterince yanaşmıyor. Mesela diyelim ki siz bu maddeyi ihlal ettiniz. Bir sarı almış oluyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında yine örnekle gidelim. Ani duruş yaparken araçtakilerin güvenliğini tehlikeye düşürdünüz. İki sarı. Yani bir bu hata bir bu hatadan yaparsanız direksiyon sınavınız sona eriyor. Ya da diyor ki kişi aynı sarı maddeyi iki kere yaparsa, yani ani duruş yaparken araçtakilerin güvenliğini tehlikeye düşürüyorsanız iki kere, dolayısıyla iki sarıdan yine aynı şekilde sınavınıza son veriliyor. Kırmızı renkle işaretlenmiş maddelerden birini ihlal eden kursiyerin sınavına son verilir. Yani buradaki kırmızı renkteki maddelerin herhangi birini ihlal ederseniz sınavınıza son verilir. Mesela hız levhalarına uymuyor, azami hız sınırını aşıyor, kırmızı. Direkt olarak sınavınız bitiyor. Bunu iki kere yapmanız beklenmiyor. O yüzden direksiyon sınavlarını mutlaka heyecanınızı düşük tutup kuralları iyi bilmeniz gerekiyor. Şimdi bu videomuzda bunların biraz daha detayına gireceğiz. Öncelikle direksiyon sınavında sizlere e, aracın sınava başlamadan önce kaputunu açtırır. Bu ilk aşamadır aslında. Bu da sınavın bir parçası. Daha sonra bagaj kap- kapağını açarsınız. Oradaki kısımları söylersiniz. En sonunda araç içine binip araç içini tanıtırsınız.
Bunların tamamını yaptıktan sonra artık uygulama yani sürüş aşaması başlar. İşte sürüş aşamasında da dikkat etmeniz gerekenler önemlidir. Şimdi bu az önce söylediğimiz gibi üç kısım toplam on dört maddeden oluşuyor. Gelin birlikte bu on dört maddeye bakalım. Evet, birinci maddemiz diyor ki lastiklerin havalarının yeterli olup olmadığını gözle ve ayakla kontrol etmiyor. Gördüğünüz gibi mavi ile işaretlenmiş. Yani siz aracın tanıtımını yaparken mesela kaputu kapattınız, bagaja doğru gidiyorsunuz aracın önünden arkasına, hemen lastiklerin hava basıncını ayağınızla kontrol edin. Yani bunu illa size bir komisyon söylemesini beklemeyin. Bu sizin göreviniz, öyle düşünün ve mutlaka kontrol edin. iki. Aracın kaputunu açıp akünün yerini gösteremiyor. Bakın bu da mavi. Yani siz kaputu açtınız, akünün ne olduğunu, hangi oradaki parçanın olduğunu bilmiyorsanız bu da sizin için olumsuz oluyor. Üçüncü adım, motor yağı ve motor suyu konulma yerini gösteremiyor diyor. Yine bu da mavi. Cam silecek suyunun konulma yerini gösteremiyor. Bakın bu araç motor kaputunun içerisinde yer alan malzemeler. Aracın bagajını açıp stepne, kriko, bijon anahtarı, reflektör ve ilk yardım çantasını gösteremiyor. Yani şu ana kadar saydığımız beş adımı gerçekleştiremezseniz sınavınız burada bitiyor, sürüşe başlamıyorsunuz. Dolayısıyla araç bilgisi sorgulama bölümüne iyi hakim olmanız gerekiyor. Evet, devam edelim. Yağ ve hararet göstergelerini gösteremiyor. Hangi durumda tehlike ifade ettiklerini bilmiyor. Arkadaşlar araç içine bindiğinizde aracın gösterge panelinde bulunan uyarı ışıklarını da siz tanıtmanız lazım. Ne işe yaradığını da tabii ki bilmeniz gerekiyor. Mesela yakıt göstergesini bilmeniz gerekiyor. Uzun far, kısa far, korna, cam silecek ve diğer kumanda kollarını göstermeniz gerekiyor. Sinyal kolunu göstermeniz gerekiyor. Araç içi aydınlatma lambalarını açıp kapatabilmeniz gerekiyor. Dış ve iç aynaların ayar yerlerini gösteremiyor. Yani aslında burada şunu demek istiyor. Kişi araca bindiği zaman sol ve sağdaki ve ortadaki dikiz aynasını ayarlamıyor diyor. Aslında sizin orada komisyonun size bir şey söylemeden araca bindiğinizde e, koltuk, kemer ayarlarınızı yaptıktan sonra, emniyet kemerinden bahsediyorum, aynalarınızı ayarlamanız gerekiyor. Araç hareket etmeden önce mutlaka ki aynalarınızı ayarlayın. El freni ve ayak freni pedalını gösteremiyor. El freni nerede, ayak fren pedalı nerede, bunları göstermeniz gerekiyor. Gaz ve debriyaj pedallarını gösteremiyor diyor manuel vitesli araç için. Arkadaşlar size genelde komisyon üyeleri baktığımızda, komisyon başkanı daha doğrusu, işte ayağınızın altındaki pedalı soldan sağa doğru sayın diye sorabilir. Bunlara hakim olmanız lazım. Aracın kaç vitesli olduğunu bilmiyor.
Yani tabii ki otomatik vitesleri değil, manuel viteslerden bahsediyor. Mesela şöyle, bazı araçlarda mesela Renault Clio dörtlerde beş ileri bir geri vitese sahipken Hyundai i yirmilerde altı ileri bir geriye sahip olabiliyor. Özellikle iki bin on yedi iki bin on beş modellerinde. Dolayısıyla, e, kaç vitesli olduğunu bilmeniz gerekiyor. Mesela beş ileri bir geri, altı ileri bir geri gibi söylemlerde bulunmanız gerekiyor. İşte otomatik vitesli araçta eğer ehliyet alacaksanız otomatik vites konumlarını ne anlama geldiğini anlatmanız gerekiyor. Değerli arkadaşlar, bu on dört maddeden sadece beş tane bilememe hakkınız var. Eğer altı tane ve beş ve üzeri durumu olursa dolayısıyla sınavınız sona eriyor. Dolayısıyla bu maddeleri iyi incelemekte yarar var. Bir sonraki videomuzda akan trafikte sürüş becerisi ve trafik algısına yönelik davranışlar bölümünü detaylı inceleyeceğiz. Ehliyet Rehberi kanalımıza abone olmayı, bu videomuza like atmayı ve bizlere aşağıda görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın.